Tam söyledim lan burada olduğumuzu. Gel, gel, önemli bile.
Büyüklerim, değerli hemşehrilerimiz, bin dokuz yüz seksen üç yılından itibaren Türkiye'de, bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren Avrupa'da faaliyet gösteren BEKO markasının Ünye bayimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye'nin gelişiminde, istihdamında ve ihracatında bugüne kadar önemli rol oynayan Koç Şirketler Grubu'nun çatısı altında bulunan BEKO markasının Ünye bayisi olmak, Ünye'de temsilcisi olmanın kıvancını yaşıyoruz. Kıvancımızı paylaştığınız için hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Biz de firma olarak ilçemizde ve bölgemizde istihdamı ve gelişmeyi şiar edinen bir firma olarak Ünye'de otuz yıldır inşaat sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Firmamız bünyesine Türkiye'nin markası olan, Avrupa'da milyonlarca evin tercihi ve ilk üç firma arasında olan Beko'nun Ünyeli hemşehrilerimize buluşmasının sevincini yaşıyoruz. Ben buradan bayi açılışımız boyunca bizi yalnız bırakmayan bölge müdürümüze, değerli bayi yönetmenlerimize ve özellikle bugüne kadar sosyal ve ticari anlamda benden hiçbir tecrübesini esirgemeyen babam Nedim Can'a çok teşekkür ediyorum.
Bir aile dostumuzun, kıymetli bir kardeşimizin iş yeri açılışı için beraberiz. Tabii Beko markası dünya markası. Onun Ünye'de bulunması, burada ikinci bir şube herhalde, yeni bir şube mi bilmiyorum. Efendim açılması çok çok önemli. Nedim Bey Ünye'nin siyasetinde, ticaretinde damga vurmuş değerli bir kardeşimiz. Geçmişten beri yol arkadaşlığımızı yapmış. Eş, kıymetli eşleri, evlatları beraber büyüdük, öyle söyleyelim. Çok kıymetli bir ailemiz. Öncelikle Allah hayırlı uğurlu etsin. Ünyemizde, kıymetli şehrimizde böyle güzel iş yerlerinin açılması, istihdama destek vermesi gerçekten önemli. Bu manada hem inşaat işleri de devam ediyor. Bu mağazanın açılmasını da değerli buluyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bol bereketli kazançları olsun. Alper kardeşim hem hukuk bürosu devam edecek, hem burada ikinci bir iş yeri, ikinci bir şube devam edecek. Allah hayırlı uğurlu etsin. Hepinize saygı.
Sebebi Can ailesinin Ünye'mize gerçekten marka olan ve değerli olan bir markayı da aynı zamanda beyaz eşya sektöründe bir mağaza olarak Ünye'ye kazandırmaları, bu Ünye'ye kazandırdıkları mağazanın kendilerine hayırlı olmalarını temenni etmek üzere ve aynı zamanda da bu anı ve mutluluklarını paylaşmak üzere bir araya geldik. Bizim dileğimiz tabii ki böyle güzel bir mağaza Ünye'ye hizmet edeceği için mutluyuz. Ama aynı zamanda da biz istiyoruz ki hemşehrilerimiz bu markayı dışarıda sağda solda değil, merkezde, Ünye'de, burada bulmuşken fiyatlarının da aynı zamanda cep yakmadan vatandaşlarımıza kazandırılması. İnşallah ben inanıyorum ki sadece buradan para kazanmak değil, aynı zamanda Can ailesinin Ünye'ye hizmet etmek gayesinin de olduğunu çok iyi biliyorum. Onun için Cenab-ı Allah hayırlısıyla, bereketli, hayırlı ve helalinden kazançlar nasip ederken Ünye'mize de en uygun fiyatlarla vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını görmesi noktasında bu mekan imkan sağlasın diyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
İlçemize kazandıran Can ailesini tebrik ediyorum. İlçemize ve kendilerine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bereketli kazançlar diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evveline vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. İlahel alemin, ya Rabbi sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Bizlere rızık kapılarını bahşeyle. Bize hayır kapılarını bahşeyle. Bizlere nimetlerini bahşeyle. Bizleri sana itaat eden, hamd eden, şükreden kullarından eyle. İlahel alemin, açtığımız bu müesseseyi sahibine, çalışanlarına, ilçemize, insanlarımıza hayırlı mübarek eyle. Alemin bizlere dünyada, ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Anamızı, babamızı ve bütün müminleri cehennem azabından muhafaza eyle.
Bizleri her türlü belalardan, musibetlerden, yangınlardan, depremlerden, afatlardan,